Yıldızların İzinde.
Süreka bin Malik radıyallahu anh. Kudeyd'de yurdunda yaşayan Müdlice oğulları toplandıkları yerde hararetle konuşuyorlardı. Kureyş'ten gelen kişi yeni bir haber getirmişti. Komşuları Mekke'de ortaya çıkan yeni dini ve Kureyş'in onlara muamelesini artık duymayan kalmamıştı. Ancak şimdi yeni bir durum söz konusuydu. Gelen haberci, yeni dinin peygamberi Muhammed ve arkadaşlarının gizlice Mekke'den ayrıldığını ve kendisini davet eden Yesrib'e doğru yola çıktıklarını haber verdi. Kureyş'in öfkesi büyüktü. Evini sarıp öldürmek üzere oldukları kişi, herkesin gözü önünde evinden çıkmış ve ortadan kaybolmuştu. Ama hiç kimse onu görmemişti. Bunun olması mümkün değildi. Nasıl olur da onu ellerinden kaçırırlardı? Mekke'deki her evi, her köşeyi, her sokağı aradılar. Ancak ondan eser yoktu. Nihayet onun Yesrib'e gittiğine kanaat ettiler. Öfkeden çılgına döndüler. Onu Yesrib'e ulaşmadan yakalamaları gerekiyordu. Yoksa bunun tüm Kureyş için felaketin başlangıcı olacağını biliyorlardı. Kureyşli habercinin söyledikleri en çok Suraka bin Malik'in dikkatini çekti. Zira Muhammed'i ölü veya diri getiren kimseye Kureyş yüz deve mükafat vaat ediyordu. Kavmi içerisinde iyi iz sürmesiyle meşhur olan Suraka'nın iştahı kabardı. Mükafat büyüktü ve onu elde edebilecek kabiliyete sahipti. Yakın zamanda o bölgede üç yolcunun görüldüğü haberi ise onu iyice heyecanlandırmıştı. Arananlar fazla uzaklaşmış olamazdı. Bu mükafata kimseyi ortak etmemek için gizlice hareket etmesi gerekiyordu. Toplantı yerinden ayrıldı. Hızlıca evine gitti. Suraka bu ödülü almaya kararlıydı. Üstelik bu civarda onun kadar iz süren ve yolları tanıyan kimse de yoktu. Cesaretine ve gücüne güveniyordu. Kimseye sezdirmeden hazırlıklarını yapmalıydı. Derhal cariyesini çağırdı. Yola çıkacağım ama kimsenin haberi olmasın. Atımı hazırla. Şehrin dışındaki vadinin ortasında herhangi bir yere bağla. Ben kimseye görünmeden atı alıp gideceğim, dedi.
Uşağına da silahını hazırlamasını ve kendisi çıktıktan sonra arkasından getirip vermesini istedi. Zırhını giyindi, silahlarını kuşandı, atına bindi. Kureyş'in koyduğu mükafatı başkası kazanmadan Muhammed'e yetişmek için hızla yola koyuldu. İyi bir iz sürücü olmasının yanında Suraka, kabilesinin sayılı suvarilerinden biriydi. Uzun boylu, iri yapılı ve gücü kuvveti yerinde birisiydi. Suraka bu işi başaracağına inanıyordu. Ama yine de emin olmak istiyordu. Hemen durdu. Yanında getirdiği fal oklarını çıkardı. İşin neticesinin nasıl olacağını merak ediyordu. Fal oklarını atarak fal baktı. Oklar, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve arkadaşlarına zarar verilmeyeceğini gösteriyordu. Suraka'nın her ne kadar canı sıkılsa da buna rağmen yoluna devam etti. İşin sonunda yüz develik mükafat vardı. Falın işlerin ters gidebileceğini göstermesine rağmen o takibinden vazgeçmedi. Zira vaat edilen mükafat çok büyüktü. Atını koşturmaya devam etti. Biraz sonra atı tökezleyip yere düştü. Bu işte bir uğursuzluk olduğunu hissediyordu. Ancak hırsı ona galip geldi. Falında iyi bir şeyler çıkar umuduyla tekrar fal oklarını atmaya başladı. Nafile olmuyor, olmuyordu. Falından çıkan bu duruma bir türlü inanmak istemiyordu. O yüzden bir daha, bir daha attı okları. Sonuçta değişen bir şey yoktu. Falları istediği gibi çıkmıyordu. Buna rağmen takibi bırakmadı. Yolda aldığı bir haber doğru iz üzerinde olduğunu gösteriyordu. Onların izini bulmuş olmak, falların uğursuzluğunu bir nebze unutturdu. Hırsla izlerin peşinden atını koşturmaya başladı. Evet, nihayet istediğine nail olmuştu. Aradığı üç kişiyi uzaktan gördü. Bunlar onlardı. Muhammed, arkadaşı Ebu Bekir ve onlara kılavuzluk yapan Abdullah bin Urayk. Suraka heyecana kapıldı. Gözlerinin önünden sahip olacağı develer geçiyordu. Bir an çıkan fallara itibar etmediğine sevindi. Belki de hiçbir zaman sahip olamayacağı bir serveti eline geçirecekti. Suraka onlara oldukça yakındı artık. Ancak yolcular hiç arkalarına bakmıyordu. Muhammed'in okuduğu Kur'an'ı duyacak kadar yaklaşmıştı. Elini yayına attı. O da neyin nesiydi? Hafif olan yayı ağırlaşmış ve ne yaparsa yapsın yerinden çıkmıyordu. Bugün bir uğursuzluk başında dolaşıyordu. Ama Suraka hala bunun neden kaynaklandığını anlamamıştı.
Daha yayını yerinden çıkaramadan atının ayakları altındaki kumlara batmaya başladı. "Ne oluyor kahrolasıca at?" dedi. Atının ayakları yarıya kadar kumlara gömülmüş, önlerinden dumanlar yükseliyordu. Atını kumdan kurtarmak için çabaladı ama nafile. At sanki ayaklarından demir çivilerle yere çakılmıştı. Korkunç bir şeyler gelmişti başına. Bunun peşine düştüğü kişilerle bir alakası olduğunu anladı ve onlara yalvaran bir sesle, "Hey! Siz ikiniz! Atımın ayaklarını kurtarması için Rabbinize dua edin. Söz veriyorum sizi yakalamaktan vazgeçeceğim" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun için dua etti ve Allah atının ayaklarını kurtardı. Suraka kurtulunca develere olan iştahı yeniden kabarmış bir şekilde atını tekrar onlara doğru sürmek istedi. Ancak bu sefer atının ayakları önceki seferden daha fazla kuma gömüldü. Onlardan yardım isteyerek şöyle dedi. Azığım, eşyam ve silahım senin olsun. Allah için söz veriyorum. Arkamdan gelenleri sizi takip etmekten vazgeçireceğim. Onlar, bizim senin azığına, eşyana filan ihtiyacımız yok. Sen sadece başkalarını bizim peşimizden gelmekten vazgeçir dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun için yine dua etti ve atı yine kurtuldu. Dönmeye niyetlendiği sırada Suraka şöyle seslendi. Yavaş olun da sizinle konuşayım. Vallahi artık size benden bir kötülük gelmez. Bizden ne istiyorsun dediler. Ey Muhammed! Ben senin dininin üstün geleceğini ve senin davanın büyüyeceğini biliyorum. Toprakların içinde sana geldiğimde bana güzel davranacağına söz ver ve bunu benim için yaz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebubekir'den yazmasını istedi. O da kemik bir levha üzerine emanname yazıp ona verdi. Ayrılmak üzereyken Resulullah onun halet ruhiyesini iyi bildiği için şöyle bir müjde verdi. Ey Suraka! Kisra'nın bileziklerini kollarında görür gibi oluyorum. Suraka dehşet içinde, Hürmüz'ün oğlu Kisra'nın mı? Dedi. Allah Resulü, evet, Hürmüz'ün oğlu Kisra'nın buyurdu.
Süraka'nın yaşadıkları onda şok etkisi yapmıştı. Kafası karma karışık bir halde geldiği yoldan geri döndü. Evet, gördükleri, yaşadıkları mucizeden başka bir şey olamazdı. Bu mucizeyi gösteren Muhammed aleyhisselam peygamberlik davasında haklıydı. Ama yine de tereddütleri vardı. Yolda karşılaştığı kimseler ona Muhammed'i soruyorlardı. Ama onlara şöyle diyordu. Dönünüz, ben buraları karış karış aradım. Benim yanılmayacağımı siz de iyi bilirsiniz. Suraka uzun süre yaşadıklarını sakladı. Hazreti Peygamber'in Medine'ye ulaştığı konusunda kesin haberi alınca başından geçenleri çevresine anlattı. Resulullah'ı ellerinden kaçıran Kureyş ise öfkesinden delirmişti. Nasıl olmuştu onu yakalayamamışlardı. Onun Medine'ye gitmesi demek kendi kontrollerinden çıkması anlamına geliyordu. Medine onu himaye edecek ve Müslümanlar güçlenecekti. Süraka'nın hikayesi Ebu Cehil'in kulağına gidince hiddetinden kıpkırmızı halde soluğu Süraka'nın yanında aldı. Sen korkağın tekisin. Eğer korkaklık göstermeyip erkek gibi dövüşseydin şimdi o elimizde olacaktı. Senin yüzünden onu elimizden kaçırdık. Onun hakaretleri karşısında Suraka şöyle dedi. Ebu Hakem, eğer atımın ayaklarının kuma nasıl gömüldüğünü görseydin, hiç şüphe etmeden Muhammed'in bir peygamber olduğunu ve ona kimsenin karşı koyamayacağını kabul ederdin, dedi. Aradan yıllar geçti. Nice mücadelelerden, sıkıntı ve çilelerden sonra Müslümanlar kuvvetlendi. Suraka, Müslüman saflarına katıldı. Ancak yüz deve için Resulullah'ı öldürmeye gittiği günü bir türlü unutamadı. Allah Resulüne canını feda edecek kadar bağlanan Suraka, bu talihsiz hatıranın acısıyla yaşadı. Şimdi değil yüz deve, tüm dünyayı verseler Resulullah'ın bir tırnağına değmezdi. Tüm Müslümanlar zaferden zafere koşuyorlardı. İran'a giden İslam orduları, Kisra'nın devletine de el koymayı başarmışlardı. Sa'd bin Ebi Vakkas, Kisra'nın ganimetleriyle Medine'ye döndüğünde Beytülmal ağzına kadar doldu. Ganimetler içerisinde Kisra'nın inciden tacı, altın ipliklerle dokunmuş elbiseleri, kıymetli taşlar dizili kemeri, benzeri görülmemiş iki bileziği ve sayılmayacak kadar kıymetli eşyaları vardı. Hazreti Ömer radıyallahu anh bu bilezikleri Suraka bin Malik'e verdi. Suraka bu bilezikleri bileğine takmış, çok geniş olduğu için bilezikler dirseklerine kadar uzanmıştı.
Süraka bu sırada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin seneler önce buyurduğu mübarek sözü hatırlayıp bu mucize karşısında ağladı. Suraka radıyallahu anh'ın bileğinde bu bilezikleri gören Hazreti Ömer radıyallahu anh da Allah Teala'ya şükürler olsun ki bize Kisra'nın iki bileziğinin Müdlicoğullarından biri olan Suraka bin Malik'in bileklerine takıldığı günü gösterdi buyurdu. Salatu selam, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aziz ve pak ailesine ve her biri birer yıldız olan, onunla yaşayan, Resulullah'la hemhal olan, Allah Resulü'nün mucizelerine tanık olan ve onu yürekten seven aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların İzinde.